Davası olarak bilinen yargılamada bir yılı geride bıraktık. Devlet güvenlik mahkemelerinde, sıkı yönetim mahkemelerinde dahi görülmemiş bir yargılama biçimiyle bir yılı aşkın süredir arkadaşlarımız yargılanmaya çalışılıyor. Elbette bu yargılamanın adil olmayacağı daha soruşturma aşamasındayken yaşananlardan tarafımızca gözlemlenmişti. 2014 yılında yaşanan olaylara ilişkin aradan 4 yıl geçmesine ve dosyada görevlendirilen 5 savcı değişmesine rağmen kalem dahi oynatılmamışken 2018 seçimlerinde Erdoğan'ın Kobani olaylarını seçim malzemesi yapması üzerine dosyaya özel olarak atanan Ahmet Altun isimli savcının 2019 yılında dosyaya gizlilik kararı vermesiyle birlikte bu kumpas adım adım örülmeye başlandı. Ve elbette AİHM Büyük Dairesi'nin Selahattin Demirtaş'ın başvurusu üzerine verdiği ihlal kararı ve HDP'nin o dönem atmış olduğu tweet'in suç unsuru taşımadığına ilişkin belirlemesi ardından Erdoğan'ın biz de hamlemizi yapar işi bitiririz söylemi bu soruşturmanın şekillenmesinde önemli bir yer tuttu. 2020 yılına gelindiğinde 3530 sayfa iddianame ve 200'ü aşkın klasörle mahkemeye sunuldu. Tensip tutanağındaki ifadesiyle mahkeme heyeti, o gün Bahtiyar Çolak başkanlığında oluşan mahkeme heyeti iddianameyi titizlikle okuduğunu, yani 3500 sayfa, 3530 sayfa iddianameyi ve eklerini bir hafta içerisinde titizlikle okuduğunu belirterek iddianameyi kabul kararı verdi. Soruşturma aşamasında dosyalar tarafımıza ulaştıktan sonra İçişleri Bakanlığı'na bağlı memurların talimatıyla soruşturmanın yürütüldüğü dosya içerisinde unutulan belgelerle açığa çıktı. Siyasetçilerin yaptığı açıklamalar soruşturma aşamasını doğrudan etkiledi ve yönlendirdi. Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nin adil bir yargılama yapabilmesinin tek koşulu, bizde bu inancı oluşturabilmesinin tek koşulu iddianamenin iadesi kararı vermesiydi. Fakat Bahtiyar Çolak başkanlığındaki mahkeme heyeti iddianameyi kabul etti ve Nisan ayında yargılamanın ilk gününde daha biz adil bir yargılama olmayacağını, olağanüstü koşullar altında olağanüstü bir yargılama yapılacağını duruşma salonuna girmeden gözlemledik.
Sincan Cezaevi kampüsündeki duruşma salonunun binasının çatı katlarında keskin nişancılar, duruşmaya katılacak avukatları ve izleyicileri 3 ayrı aramadan geçiren yüzlerce kolluk mensubu ilk bizi karşılayan manzara oldu. Ve duruşma salonuna girdiğimizde avukatların oturması gereken sıralara polislerin ve jandarmaların oturtulduğunu gördük. Henüz avukatlar duruşma salonuna girememişken, henüz oturamamışken, aslında henüz yargılamanın başlatılmaması gerekirken mahkeme başkanı alelacele yargılamayı başlatmaya çalıştı. Elbette henüz taraf teşkili sağlanmamış olan ve CMK'ya göre yargılamanın yapılamaması gerektiğini ifade eden avukatların mikrofonları kapatılmak suretiyle, itirazlarına kulak tıkamak suretiyle mahkeme yargılamayı başlatmış oldu. Avukatların ve yargılanan arkadaşların protestoları altında kimlik tespitini dahi yapmadan, iddianameyi dahi okumadan, yargılanan arkadaşlarımızın kendileri hakkındaki iddiaların neler olduğunu öğrenemeden yürütülen yargılamanın daha ilk gününde bu yargılamanın nereye tekabül edeceği ortaya çıkmış, anlaşılmış oldu. Ve mahkeme tensip kararında 45 gün kesintisiz bir yargılama yapacağını ifade etmişti. Elbette bizlerin hem yargılanan arkadaşların hem de avukatların asla kabul edemeyeceği bir yargılama biçiminin emarelerinden biri de buydu. Bugüne kadar Türkiye hukuk tarihinde 45 gün kesintisiz süren bir yargılama asla yaşanmış değildi. Bu hem yargılanan arkadaşlar açısından kötü muamele ve işkence yasağına aykırı bir durum teşkil ederken avukatlar açısından da davayı takip edememeleri ve görevlerini yapamamaları sonucunu doğurmaya dönük alınan bir karardı. Bu kararları alan mahkeme heyeti başkanının ilerleyen aşamalarda bir çetenin üyesi olduğu ve bu çete faaliyetini yürütürken kendisine MİT'i, Süleyman Soylu'yu ve Devlet Bahçeli'yi referans gösterdiğini biz etkin pişmanlıktan faydalanmak suretiyle verdiği ifadelerinden öğrenmiş olduk. Mahkeme başkanının zikrettiği bu isimler sıradan isimler değil. Elbette Türkiye bürokrasisinde, Türkiye siyasetinde önemli etkili kurumlar. Fakat davayı ilgilendiren bir boyutu daha var. İsmi zikredilen bu kurumların tamamı bu davada yargılanan arkadaşlarımızdan şikayetçi olduklarını belirtmiş ve şu anda müşteki pozisyonda oturuyorlar. Yargılamayı yürüten mahkeme başkanının referans aldığını söylediği kurumların ve kişilerin bu davanın şikayetçisi olduğu ayan beyan ortadayken bu mahkeme başkanının yürüttüğü işlemlerin hukuki olduğunu kabul edebilmek mümkün müdür? Tarafsız, bağımsız bir yargılama yürüttüğünü kabul edebilmek mümkün müdür? Dolayısıyla aslında mahkeme başkanının bir çete üyesi olduğunun açığa çıkmasıyla birlikte onun tarafından yapılmış bütün işlemlerin yok hükmünde sayılması gerekiyordu. Oysa ki yargılamaya Bahtiyar Çolak'ın başkanlık yaptığı dönemde üye olarak görev yapan hakimlerin başkanlığında ve üyeliğinde devam edildi. Bahtiyar Çolak tarafından yapılmış bütün işlemler hukuka uygunmuş gibi kabul edildi. Her ne kadar Bahtiyar Çolak görevden alınmış ve bir çete üyesi olduğu açığa çıkmış, böylece heyet değişmişse de yargılamanın devam eden günlerinde aslında yargılamanın Bahtiyar Çolak varmış gibi devam ettirildiğini ve Bahtiyar Çolak'ın dosyaya yargılanan arkadaşlarımıza, avukatlara ve avukatların taleplerine yaklaşımı nasılsa onun yerine geçen heyet tarafından da aynı şekilde bu durum devam ettirilmiştir. Gelinen aşamada son duruşma tutanağında ara kararlarında mahkeme yargılanan arkadaşlarımızın savunmalarını bir günle kısıtlama yönünde bir ara karar aldı. Bu ara kararı elbette biz duruşmalar sona erdikten sonra öğrendik. Yargılanan her bir arkadaşımızın ve avukatının 3530 sayfalık iddianameye ve bununla birlikte sonrasında birleşen yüzlerce iddianameye, 324 klasörle başlayan ve gelinen aşamada 1000 klasöre ulaşan bir dosya kapsamına karşı avukatlarıyla birlikte sadece bir gün savunma yapmasını istemek aslında siz savunma yapmayın demekle eşdeğer oluyor. Peki mahkeme bu kararı neden aldı? Bu ara kararı neden aldı? Oysa ki ilk günden itibaren, ilk andan itibaren ısrarla arkadaşlarımızın, yargılanan arkadaşlarımızın savunma yapmasını isteyen mahkeme ne oldu da savunma hakkını kısıtlamaya dönük bir ara karar aldı? Sizlerin de takip ettiği üzere belirttik. HDP'nin o dönem attığı tweet Avrupa İnsan Hakları Büyük Dairesi tarafından suç unsuru taşımadığı tespit edilmiş olarak ortaya konuldu. Bunun üzerine Ahmet Altun gizli ve açık tanık avına çıktı. Bütün savcılıklara, emniyet müdürlüklerine müzekkereler yazarak gizli ve açık tanık bulmaya çalıştı ve en nihayetinde de buldu. En güvendiği bu dosya kapsamında deliller olan açık tanıklar geçtiğimiz celse dinlendiler ve her biri yargılanan arkadaşlarımızı tanımadıklarını ve 6, 7, 8 Ekim günlerinde yaşanan olaylarla yargılanan arkadaşlarımız arasında bir bağ olduğuna dair herhangi bir bilgiye sahip olmadıklarını ifade ettiler.
Yine mahkemenin hukuksuzluklarından biri müştekilerin beyanını mahkeme huzurunda bizlerin de hazır olduğu bir ortamda değil, bulundukları illerde bizden habersiz olarak dinleme şeklinde cereyan ediyordu. İtirazlarımız üzerine müştekiler mahkeme salonunda bizim de olduğumuz ortamda SEGBİS aracılığıyla dinlenmeye başladılar. Nasıl ki gizli tanıklar arkadaşlarımızı tanımadıklarını ve yaşanan olaylarla bir ilgilerinin olup olmadığına dair bir bilgileri olmadığını ifade etmişse, aynı şekilde mahkeme huzurunda dinlenen neredeyse bütün müştekiler de arkadaşlarımızdan şikayetçi olmadıklarını ve uğradıkları zararla yargılanan arkadaşlarımız arasında bir bağ olmadığını ifade ettiler. Müşteki beyanları ve tanık beyanlarıyla kumpasın iyiden iyiye açığa çıktığı bir ortamda mahkeme heyeti bu kez hakikatin ortaya çıkmasını engellemek adına 6-7-8 Ekim'de yaşanan olaylarda gerçekte o zararların oluşmasına sebep olanların kimler olduğunun açığa çıkmasına engel olmak adına arkadaşlarımızın ve avukatların savunma hakkını kısıtlamak ve bir an önce bu dosyayı kendince karar aşamasına getirme gayreti ve çabası içerisindedir. Elbette yargılamanın başından bugüne kadar mahkemenin aldığı hukuksuz kararların her biri bu ülkenin hukuku adına, demokrasi adına bir kara leke durumundadır. Ancak en tehlikelisi savunma hakkının kısıtlanmasına dönük alınan bu son ara karardır. Ve bunun biz ülkenin içinde bulunduğu siyasal atmosferle doğrudan yakından ilgili olduğunu düşünüyoruz. Son dönemde kamuoyunun da yakından takip ettiği üzere Osman Kavala davasında, Canan Kaftancıoğlu davasında ve Gezi davasında verilen kararlarla birlikte Kobani Kumpas davasında da bir karar verilmek suretiyle seçime gidilen bir ortamda vesayeti altındaki yargı eliyle siyaseti dizayn etme çabası içerisinde siyasi iktidar. Yargılanan arkadaşlarımız, avukatları ve biz HDP olarak bugüne kadar bu hukuksuzluğa karşı nasıl direndiysek, bu hukuksuzluğa karşı nasıl mücadele ettiysek elbette bugünden sonra da bu mücadelemizi devam ettireceğiz. Fakat siyasi iktidarın emellerine ulaşamaması ve iktidarını uzatmak adına vesayeti altındaki yargı eliyle geliştirilen operasyonlara karşı durulması adına biz bu vesileyle tüm avukatlara, hukuk kurumlarına ve tüm demokrasi güçlerine Sincan Adliyesi'nde yaşanan hukuk kırımına karşı mücadele etmeye, bu mücadeleyi yürüten yargılanan arkadaşlarımızın yanında olmaya ve siyasi iktidarın bugün mahkeme başkanlığı ve üyeliği yapan, sözüm ona yargı mensuplarının eliyle gerçekleştirmek istediği bu operasyonu boşa çıkarmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.